Merhaba Kral Atlar arkadaşlar. yirmi iki Şubat Cuma günü Kocaeli yarışlarındayız. İki tane alternatif tekim var. Birisi banko, birisi tek. Diğer yerleri sizler de yapabilirsiniz. Daha sonra oyunu kuracağım. İkili bahislerim var. Üçlü, üçlü kombinim var arkadaşlar. Öncelikle handikap on yedi, dört yukarı bin sekiz yüz Araplarda ise Emir Soyu biliyorsunuz ki geçen hafta çok güzel bir yarış kazandı. Urla Destan'da ise rakibini çok güzel geçti. Rahat bir şekilde geçti. O önceliksiz yedi sekiz ayırmaksızın yazıyoruz. Daha sonra beş numaralı Turgut Usta'yı bu yarışı çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. on iki numaralı Kılıçsoy Gökhan Yıldız idaresinde muhteşem ikili çok güzel uyum sağlıyorlar. on numaralı Genç Daha Danyal Kaya ile idaresinde. dört numaralı Efe Yürek Nurettin Şen ile ve son olarak Beyza Sultan bomba hanesine değerlendiriyorum. Ben buraya bu şekilde geçtim. Ha, sormak isterseniz varsa burada iki numarayı tutuyor musunuz? Hayır. Fırat'ın öfkesi sanırım yetişemez. Özekan e, bu gruba uygun değil diye düşünüyorum. Çünkü karışık bir yarış. bin sekiz yüzde kimin ne olacağı belli olmuyor. Ben galop çizelgesini bu şekilde değerlendirdim. İkinci ayak maiden dişi taylara mahsus dört yaş bin iki yüzde ise <coughs> öncelikle burayı da geniş tuttum arkadaşlar. Bir numara gelirse zaten tükün Türkiye teki olarak atabilirsiniz. Alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz. Birçok kişi burada bir numarayı tek atacak. Daha sonra on üç numaralı Turbo Yıldızı, iki numaralı Asil Renk, dört numaralı Bardo Kız, sekiz numaralı Kürpeli ve beş numaralı Bedraga'yı olmaksızın yazalım arkadaşlar lütfen. Daha sonra on bir numaralı Şafak Güneşi, dokuz numaralı Oyma Pınar'ın galabı saklanmış ve on iki numaralı Tatlı Pınar'ı Ayhan Kurşun idaresinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı bu şekilde geçtim. Şartlı dört, beş yukarı bin dokuz yüz. Arkadaşlar burada birçok atın kısa vade yarış olduğunu görüyoruz. Sanki kısa vade yarış koşturuluyor burada. Ee, Ege Bey kafayı alacak, çıkaracak, çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Ama Ege Bey'in sık koştuğunu düşünüyorum. Nefesi yeterli olmayacağını düşünüyorum. Ee, baş kaynak e, gelirse hiç şaşırmayın. Çünkü artık gelmesi lazım. Ee, garanti nefesi yeteceğini düşünmüyorum. Ahmet'in de aynı şekilde. Ee, Rengül geçen yarışı güzeldi. Ee, güzel bir şekilde gelmeye çalıştı. Manidar deseniz bir yarış daha göreceğini düşünüyorum. Bir iki yarış daha göreceğini düşünüyorum. Aprantisiyle çok uyu, uyum sağlayan altı numaralı Koş Taha ben de tek arkadaşlar. Gelirse kimse kalmaz. Hatta ganyan bile alabilirsiniz. Ben günün teki diyorum. Ha, burada ikili almak istiyorsanız altı arkası dört üç yedi alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben bayağı bu şekilde geçtim. Koş Taha çünkü Burada e, benim tahminime göre bakıyorum son yarışında ikinci oldu. Neşet'imin arkasından geldi ama yarış içerisinde iki kez şartlı koştu bu arkadaş. Bir kez şartlı iki ve bir kez şartlı bir koştu. Satış koşusunu koştu. Satış koşusunda da ikinci oldu. Koştu. E, klas atlar da var tabii ki. Aslında burada e, bana niye burada diyorsunuz? Ben bunun galobunu çok beğendim. Bu yarışı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Maldinar'la garanti rövanşa çıkacak. bin iki yüz'e birlikte koştular. bin dokuz yüz'e de e, garanti aldı. Dolayısıyla bin beş yüze geçip orada Emir Soy'a yakalanmışlardı. Rengül deseniz e, bin üç yüzde kısa yarışta aldı. Ege Bey'i deseniz e, iki bin mesafelerin atları bana göre bin dokuz yüze e, yetişemeyeceğini düşünüyorum. Demirden'in de aynı şekilde e, iki bin yüzde yarış alacağını düşünüyorum. Ama Koçdağ'ın ben bugün muhteşem galop ile Ali Can'ı işleyen ile ben burada günün teki olarak veriyorum. Geldik dördüncü aya. İki yarış üst üste mükemmel yarışlar kazanan bir numara Kızıra, Kızım Azra günün teki olarak gözüküyor. Ben galobunu beğenmedim. Güzel olsaydı bir numara tek atacaktım ama yarışa çok iyi hazırlanan altı numaralı Madame Ayla'yı ayırmaksızın yazıyorum arkadaşlar. Bir slaç yapıp handikapı yüksek olan iki numara Avsey'de de e, favorilerin hatasını kollayacak ve yarışı almaya çalışacak. Beşinci aya geldik. Şartlı dört, dört yaş bin dokuz yüz ise arkadaşlar ben burada tek vereceğim. E, ikili bahis ve üçlü bahis vereceğim. <coughs> Zaza Hasan'ın ben bu yarışı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Muhteşem de galobı da var. Rakip isteyenler var ise, farklı yerlere tek atanlar var ise rakipleri Kartepeli ile Karaybo. Şöyle bir ikili alabilirsiniz. iki arkası altı bir. Bakın ikilisi çok güzel verir bunun. iki arkası altı bir. Üçlü bahis veriyorum size arkadaşlar. iki arkası altı bir slaç. beş numaralı Jumbo. Aman dikkat. Ben geçen hafta Jumbo'yu tek vermiştim. Jumbo e, sürpriz tek olarak vermiştim. E, ama Jumbo o esnada yarışta dördüncü oldu. Bugün üçüncülük bir iki yarış sonunda uygun grup bulursa bu yarışı alacağını düşünüyorum. E, tekrar söylüyorum. İki tek rakip arayanlar altı bir yazabilirler. E, üçlü bahis alacaklar var ise iki arkası altı bir slaç e, beş numarayı değerlendirsin arkadaşlar. Ben burada da size tek verdim. Ve son ayak şartlı dört dört yukarı e, bin yedi yüz. Mükemmel yarışlar koşturan atlar var arkadaşlar burada. Açık yarışı koşturan atlar var mesela. Burada Blackler açık yarış atı, Berham Kale açık yarış atı, Badar bugün çok iyi, Eren Efendi kısa vade atı, Dinkov İstanbul deseniz mükemmel yarışlar, Mahir Bey deseniz aynı şekilde rekor. Yani ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on at yazdım on üç attan. Öncelikle bir numara Berham Kala'yı e, çıktığı gibi bu yarışı bitirmeye çalışacak Daniel Kaya idaresinde. Etkili sprintiyle Mahir Bey Müslüm Çelik idaresinde. üç numaralı Badangu, Badar Bunga Furkan Yüksel istenen kıvamı geldi. iki numaralı klas atımız Black Ender aprantisine çok uyum güzel sağladı. Ve on numaralı Rekor Ayhan Kurşun idaresinde aman dikkat. on bir numara Aşkı Arada Akın Sözen idaresinde yazdım arkadaşlar. beş atı burada bu şekilde değerlendirdim. Sürprize koştum. altı numaralı Dinkov İstanbul, beş numaralı Desolator, on iki numaralı Koca Bayram ve on üç numaralı Resurrection'u değerlendiririm arkadaşlar. Kuponumun tamamı yüz elli bir lira. Küçük kupon ise sizlere yirmi bir lira çıkardım. Görebilecek misiniz arkadaşlar tahminimi? Şu şekilde. Arkadaşlar lütfen ya, kanalım iki ay içerisinde, iki buçuk ay içerisinde kaç kişi izleniyor? Abone sayımız tamam yavaş yavaş büyüyor ama ben bir günde yirmi otuz kişinin olacağını düşünüyorum. Facebook'taki sayımız dört bin kişi ama sanırım bu dört bin kişinin de hepsinde beni takip etmediğimi düşünüyorum. Ama e, ben sürpriz tek veriyorum. Tüpüklerim, teklerim de çok güzel de geliyor. Dün Deli Cihan'ın muhteşem bir bomba yaptığını söyledik size. E, aman dikkat dedik. Ne zaman ne şekilde koşacağı belli olmayan at dedik. Gelirse kimse kalmaz dedik. Bugün bakalım altı numara gelirse çok güzel olacak. E, bu şekilde değerlendiririm. E, ben altılı oynamayacağım arkadaşlar. Üçüncü ayakta altı numaraya ganyan alacağım. on milyonluk. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü yetmiş, yetmiş, altı yedi lira ganyan ne gelse on lira bassayım yetmiş milyon. Ve tabela ayağında iki numarayı e, ikili ve üçlü bahis alacağım. iki arkası altı bir. E, daha sonra da e, iki arkası altı bir yazıp e, beş numara üçlü bahis alacağım. Oyunum bu şekilde arkadaşlar. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar. Teşekkür ediyorum. Akşam İzmir yarışlarında görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.